Ramazan ayı boyunca okunan mukabele, bu kutlu zaman dilimini Kur'an ayı olarak değerlendirmek için yeterli midir? Hem Kur'an'ın garipliğinin hem de bizim ona karşı gurbetimizin son bulması yolunda özellikle Ramazan'a dair tavsiyelerinizi lütfeder misiniz?
Evet, bu mübarek aylar işte Recep, Şaban, Ramazan, bir yönüyle Muharrem ayı ayrı bir kıymete haiz o da. Belki o ayların hepsinin kendilerine göre, o haftaların kendilerine göre, hatta her günün bir yönüyle içinde bir eşrefi saat saklaması, hususiyle cuma günlerinin kıymet harbiyeleri vardır. Fakat demek ki bunlar çok faik kıymete haiz ifade ediyor. Zamanın evliya dilimi denebilir bunlara yani. Nasıl insanlar içinde veliler var böyle. Hızır gibi insanlar var. Mekanın evliyası Kabe gibi yerler, Ravza-i Tahire gibi yerler. Veli yani bunlar. Bunlar bir yönüyle mekan olarak Allah'a dostluk noktaları, Allah'a dost olma noktaları, Mescid-i Aksa bunun gibi. Sonra derecesine göre yeryüzündeki diğer mesacit o mevzuda sarih bir şey olmadığından fakat mescitlerinde kendilerine göre bir mübareketi var. Aynen öyle de bu aylar içinde Ramazan-ı Recep bir mübareketi var. Bir içinde çünkü onun daha girerken hemen bir regaib gecesi var. yirmi yedisinde de bir Miraç gecesi var. Çok önemli bizim için. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetini dilediği ve ümmetine armağan getirdiği mübarek bir gece. Vücudu necmi nuranisi hakanisiyle mekan-ı la mekan, o cismi cümle can olabilecek noktaya ulaştığı bir gece. Nesimi'ye aittir bu söz. Mekanım la mekan oldu, bu cismim cümle can oldu, nazari hak ayan oldu, özüm mesti lika gördüm. Öyle bir mazhariyetle insanlığın iftihar tablosunun farklı şekilde farklı buğutta serfiraz olduğu mübarek bir gece. O da Recep-i Şerif'in yirmi yedinci gecesi. Ne kadar kutlasak değer. O mevzuda Selefi Salihinden mervi bir şey yok. Fakat o geceyi anmak, sahibini anmak adına bence o vesileleri değerlendirmek her zaman faydalı olmuştur, faydalı olacaktır. Formatla oynayarak, her sene farklı bir formatta o meseleleri ortaya koymak suretiyle bir kere daha insanlığın iftihar tablosuna karşı kalplerdeki alakayı şahlandırmak lazım. Sonra Şaban ayı geliyor, onun da on beşinde işte Berat gecesi oluyor. Halkımız arasında yaygın olan şey, Allah o gece insanların affına Ferman ediyor, beraat ettiriyor onları. Günah sicninden, hapsinden beraat ettiriyor. Günahlardan arındırıyor. Samimi bir kalple Cenab-ı Hakk'a teveccüh edenleri deniyor. Ondan sonra Ramazan-ı Şerif geliyor. Kur'an'ın indiği ay olması itibariyle Kur'an'a saygı. Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem Cibril-i Emin'le Ramazan-ı Şerif'te Kur'an'ı mukabele yapıyor. O adeti seniye aynı zamanda ümmeti Muhammed arasında da hususiyle dini mübin İslam'a safiyane sahip çıkan, o meseleleri olduğu gibi devam ettirmeye çalışan milletimiz yani. Belki eskiden işte Asya'daki milletler, daha sonra Küçük Asya'daki Selçuklular ve Osmanlılar bu geleneği devam ettiriyorlar. Camilerde mukabele okuyorlar. Şimdi bunlar esasen bu mübarek geceler, mübarek günler, hususiyle Ramazan-ı Şerif yeniden insanların bir kere daha Kur'an-ı Kerim'e dönmelerine vesile oluyor. Yani o güne kadar belki gerektiği ölçüde meşgul olmamışsınızdır. Nitekim yani hakikaten milletimiz böyle her gün bir cüz, iki cüz okuyarak o Kur'an-ı Kerim'le öyle bir iştigali yok. Hiç olmazsa Ramazan-ı Şerif'te camiye gidiyorsa şayet orada bir cüz mukabeleye şahit olacaktır. Bir cüz Kur'an-ı Kerim dinleyecektir. Ama keşke milletimiz o mübarek kitabın dilini anlasaydı, okunurken Cenab-ı Hak bizden neler istiyor, neler var o muhtevada, o muhteşem muhtevada, o ledünni muhtevada, o melekuti muhtevada, onları da anlasaydı. Fakat yok, öyle bir şey yok, olmuyor. Ha öyle bir şey yok diye insanlar sevap kazanmıyor mu? Haşa ve kella. Kur'an-ı Kerim'in manasını anlamadan da ciddi bir saygıyla, fevkalade bir tazimle, konsantre olarak ona teveccüh ederek onu okursa yine sevap kazanır. Ne var ki onda makasidi ilahi izlemek ve aynı zamanda Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem gönderiliş gayesini takip etmek, izlemek, bunlar çok önemli şeylerdir. O da onun o meali münifine şöyle böyle bir maal çerçevesinde, böyle genişletilmiş bir maal çerçevesinde muttali olmak çok daha önemlidir. İnsana bunu alıştırırsa Ramazan-ı Şerif, Ramazan-ı Şerif'te adet haline getirilen bu şey ihtimal. İnsanlar hatırladılar, Ramazan'dan sonra da onu devam ettirirler. Ve nitekim çokları konuşur bunu yani. Ramazan'da namaza başladık, teravihde kıldık. İnşallah bundan sonra bire Bismillah deyip beş vakit namazı da kılalım.
Ara sıra efendim pazartesi, perşembede oruç tutalım. Eyyam-ı Bîd denen kameri ayların on üçünde, on dördünde, on beşinde oruç tutalım. Ve meseleyi daha ileri götürenler için Savm-i Davud, bir gün tutup bir gün yiyelim. Yani Ramazan-ı Şerif bu türlü şeyleri insanlara hatırlatıyorsa çok önemli bir muhtirdir o. Vaizdir, nasihtir. Kur'an'a dönüşümüzü sağlıyor. Bu dönüşte insan yürekten eğer dönerse, bu dönüşü yürekten sağlarsa, temin ederse Allah'ın izni inayetiyle bir Ramazan'da Kur'an-ı Kerim'den istifade ettiği kadar eder Allah'ın izniyle. Diyeceğim başka bir şey var, daha evvelde demeye çalışmıştım onu. Ondan sonra da ben bu Kur'an'ı artık bırakmayayım. En azından hiç olmazsa her gün bir cüz okuyayım der Kur'an-ı Kerim'den. Bir cüz okurken ben onun meali münifine bakamayacaksam her gün bir yarım cüz okuyayım. Bu nihayet en fazla Kur'an'ın metni, orijinal metni olarak belki yirmi dakika sürer yarım cüz okuma. Bir yirmi dakika kadar da hepsi kırk dakika yapar. Meali münifine bakayım. Allah Celle Celaluhu ne diyor burada bana? Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bisetine sebebiyet veren esasen o ilahi mesaj benden ne istiyor? Bir, iki, üç. İnsan bunun üzerinde böyle ısrarla durur, konsantre olursa Kur'an kendi varidatını onun kalbine boşaltır. Siz alakasız kalınca Kur'an'da kapılarını size karşı kapar. Teveccüh ederseniz o da teveccüh eder. Siz ona karşı açılır, yönelirseniz şayet o da bir yönüyle içindeki muhtevasını size açar. Siz onu hiç yok gibi görürseniz, alakasız kalırsanız, e, alakasızlara niye versin ki o da varidatını? Ramazan-ı Şerif eğer bizim ruhlarımızda böyle bir duyguyu, böyle bir algılamayı hasıl ediyorsa, hakikaten kendi mübarekiyetinin üstünde ayrı bir mübarekiyete sahip demektir. Yani kendi öyle mübarek geçti, bereketli geçtiği gibi aynı zamanda daha sonraki aylara da değişik bereket şuaları aksettiriyor demektir. Ondan sonra Şevval gelecek, ondan sonra Zilkade gelecek, ondan sonra Zilhicce gelecek. Siz bir yönüyle Ramazan, Ramazan'ın o anil merkez esasen feyiz kaynağının yayılması için de kendinizi onun içinde hissedeceksiniz. Kur'an'la iştigalinizi devam ettireceksiniz. Bu meselenin bir yanı. Demek istediğim daha evvel de acizane dediğim şey, Belki derler ki sen nereden çıkardın bu adeti? Biz Türk milleti olarak bile camide biri Kur'an-ı Kerim okuyordu, bize sürüyorduk onu satırlarda. on beş yirmi kişi filan. Öyle bir şey yoktu, senin dediğin diyeceğin şeyler yoktu bizde. Gitmiyiz diyorum ki keşke bu mukabele meselesini günün üç vaktine yaysak. Mesela bir miktarını bunun öğlenden evvel, namazdan evvel mi, namazdan sonra mı, ne zaman mukabele okunuyorsa yarım saat o zaman. Yarım saat ikindiden evvel mi, ikindiden sonra mı, yarım saatte o zaman. Yarım saatte yatsıdan evvel, teravihten evvel. Sak. Ve böylece bir buçuk saat olsa. Bunun bir yönüyle kırk dakika kadarını belki orijinal metin, Kur'an-ı Kerim'in mübarek metnini okusak. Diğer kırk dakikasını da onun icmali bir maalde esas takibini yapabilsek. Ve hiç farkına varmadan eskiden o Fatih Camii'nde, daha başka Selatin camilerde, belki Arap aleminde de vardır. Caminin her bir köşesinde bir zat, biri hadis dersi takrir ediyor, halk da iştirak ediyor. Biri tefsir dersi takrir ediyor, halk da iştirak ediyor. Biri fıkıh dersi takrir ediyor, halk da iştirak ediyor. Çok yaygınca değil ama Kitmir'de, gençliğimde o, o şölenlere şahit oldum. Şölen diyorum yani. Şölendir çünkü o. Efendim bunu bugün böyle bir format içinde ortaya koymada ben şahsen yarar görüyorum. Ama Kitmir söylediği için bunu birilerinin aklından geçiyorsa sırf aksini yerine getirmek için buna karşı da bir şey demeye kalkarlar. Kur'an-ı Kerim varken maal, Türkçe'de ne demek falan diyebilirler esasen. Tefsirde ne demek falan derler yani. Oysa ki hadis okuyorsanız onun maaline de bakın. Fıkıh okuyorsanız efendim fıkıh kitabı, o derslere iştirak edin aynı zamanda. En azından şöyle icmali bir bilgi olur kafalarınızda bir bilgi. Usulü dine ait şeyler, dersleri takip ederseniz bu ulemâ-i usulü din neler demiş din adına, onlara dair icmali bir bilgi. Böylece bütün İslami ilimler adına şöyle böyle icmali kulak dolması ansiklopedik bir bilgiye sahip olursunuz. Allah'ın izni inayetiyle önemli. Efendim itiraz edenler olabilirler. Ama elinizden geliyorsa siz öyle yapın bence. Öyle yapın yani. Onu bire ikiye bölün. Veya bir keresinde iki saat o işin başında oturacaksanız, mukabele diyeceksiniz. Bir saatte mübarek Kur'an metnini, diğer bir saatte de onun meali münifini Tilavet etmek suretiyle, terdad etmek suretiyle, Allah'ın izni inayetiyle Ramazan sayesinde çok hayırlı, çok bereketli şeylere ulaşabiliriz. Elf elfi salatin ve elf elfi selamin ala seyyidina ve senedina ve şefii zunubina ve Mevlana Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve ridvanullahi teala ala sahabeti la seyyema ala hulefâir raşidin ve ala eşretil mübeşşere ve aleyna ecma'in. Ya Rahman ya Rahim, istecib da'avatina ve la tuhayyib reca'ana ve la teruddana khaibin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.